Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Güldürecek olan bir yol.
Çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz yakışıklı oyuncumuz Emir karakterine can veren Senden Daha Güzel dizisinin doktorundan yeni kareler, yeni paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Başarılı oyuncumuz Burak Çelik'in en karizmatik görüntülerini, en özel ve yepyeni karelerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.